Biz e, Ali ile evlendik.
Nesi var?
on beşinci gün beni işçilerle çadırda bıraktı, kendi Urfa'ya gitti dedi.
Yalan.
Hepsi yalan zaten.
Yalan.
Ya, ya
Yalan bak dün de ben bunları söyledim sana.
Doğrusu ne? Doğrusu ne peki Ali?
Yalan, yalan.
Doğru.
Ali senin doğrun nedir? Bana söyle, bana doğru nedir?
Yalan.
Beni İstanbul'a getirmedin mi?
Onun doğrusu şu şekil.
Demedin mi gidip ben gidip çocuklar çocuklarını götüreceğim.
Yalan. Ece Hanım. Ece Hanım bak eğer bu, bu böyle böyle konuşursa ben canlı yayını kapatayım.
Ya bak
Bak onu sustur ben de konuşayım.
Valla beni tehdit etme.
Zinet ablayı.
bak e, Ece Hanım.
Ee, dün dün kabul ettin bunu.
Tehdit etmem.
Zinet
Kimse kimseye
Dün dedin ki ben
ablayı, Zinet ablaya bağlayın.
tehdit etmez.
hakikaten gittim dedin. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Sen her e, sıkıştığın zaman ya dün bak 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 falan diye bir şeyler söylemeye başlıyorsun ya da şimdi de canlı yayını kapatayım diyorsun.
E konuşturmuyorsun ki beni.
Şimdi ben sana söyleyeyim.
Evet konuşturmuyorsun ki.
Benim benim hafızam hiç fena değildir. Dün sen bana dedin ki, sen bana dedin ki, sen bana dün dedin ki evet gittim.
Ya bana ne? Ha şimdi senin hafızan büyük küçük beni ilgilendirmez.
Üstelik de bunu böyle büyük bir gönül rahatlığıyla, ferahlıkla söyledin.
Allahu
on beş gün evlendiğimizin on beş günü ben
Ece Hanım.
He, ki, hatta dedi ki
evet Urfa'ya gittim dedim. Bir dakika Naime, buna bir cevap verir misin lütfen? Şimdi bu değişti mi bugün?
Yalan, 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 yalan. Bak istersen yemin de edebilirim ben. Size diyorum ki yalan. Bak eğer bunlar ikisi beni bana tuzak kurmaz, kurmadıysa ben bir şey bilmiyorum.
dün
Bunlar
Biz şimdi...
kendi dün, dün kendi ağzınla dedin ki ben burada fotoğrafını çektim.
ikisi bunlar ikisi sizi kandırıyor Ece Hanım bak.
Elinden bir koz aldı. Sen şerefli bir insan olsaydın bunu yapmazdın.
Sizi kandırıyorlar bak. Bunlar ikisi oraya geldi.
Kendi, kendi beni
Para kazanmak için
Bir dakika bir Ali
götürdü ya.
oraya geldi.
konuşsun.
Programa
Bir Ali konuşsun. Dinleyelim Ali seni, evet.
onu sustur. Onu sustur. Bak ben İstanbul'daydım.
Sustur zaten. Hep susan hakkı taraf bendim.
Bir dakika sen bir dakika bak bir şey söyleyeceğim sana.
Susan bendim.
Tane tane gidelim diyorum sana. Sen gene e, bastın gaza gidiyorsun.
İnsan o kadar adi olur mu ya?
Bir dakika Naime. Şimdi bak sen bana dün dedin ki ben sana <laughs> sordum. on beşinci gününde evliliğinizin daha. Sen işçilerle çadırda bırakıp bu kadını tek başına bir sürü erkekle.
Böyle değil, böyle değil. Bak böyle değil.
Ama sen bana dün evet dedin.
Bak evlendim.
Deminki hatırlatmamızda da vardı yayına girdiğimizde izleyicilerimize.
Dur lafımı bitireyim. Bir bekle lafımı bitireyim. Bana sıra ver. Eğer hep sen böyle konuşacaksan ben kapatayım. Ben konuşmayayım siz konuşun.
Gördün mü? Bak.
Bak sen diyorum ki ben evlendim. on beş gün evlendim. Mersin'e taşındım. Gittim Mersin'de çalıştım.
Taşınmadın, beni oraya işe götürdün.
Doğru. Ben yalan demiyorum. Bak şu ana kadar da o bana hiçbir şey çalışmadı. Hani dün dedi ya benim kızım hastayken Ali ben Ali'yi aradım. Ali gelmiyor. Bak ben budur.
Ben şahidim, benden para aldın sen kızın hasta diye.
Arkadaşlar da burada. Bak arkadaşlar da bak burada.
Ben İstanbul'daydım, gittin babamdan para aldın sen.
Bak ben eniştemin arabasına bindim. Benle eniştem Urfa'ya gittik. Hastaneye gittik. Artı bak ben İstanbul'dayken on birinci ayın üçünde abisi beni aradı. Dedi Ali, ad, abisi adı Adil
Verme, isimleri söyle sadece. Evet, geliyor sesin.
Adil Barış
Dinliyoruz, sesin geliyor.
Adil
Evet.
Ahmet Bala.
Akşamüstü yemekteydik.
Gerçekten bunun aklı dengesi yerinde değil. Yemin ederim ki değil ya bu.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen e, böyle laf kalabalığı yapıyorsun. Ben çok gördüm böyle senin gibi laf
Sen satarken akıl dengesi yerindeydi.
Atlatmak istiyor, atlatmak istiyor ya.
kalabalığı yapan. E, konu hiçbir şey söylemeden konuşuyorsun. Hiçbir şey söylemiyorsun ama sadece konuşuyorsun Ali. Bak benim sorularıma cevap vereceksen, yoksa ben de seninle konuşmaya çok meraklı değilim. Benim sorularıma bir şey söyleyeceğim.
Oh be, madem benimle
Sen Sen bizi oraya davet ettin. Bak ben Urfalı bana dedin ki Urfa'yı sen bilmezsin falan dedin. Ben çok iyi bilirim Urfa'nın örf ve adetlerini.
tamam işte
Orada misafir insanın başının üstündedir.
ya ben davet ettim, günah yani günah işlemedim.
Tamam mı? Urfa'nın insanı gelen misafiri. Sen benim arkadaşlarımı ve ekibimi oraya misafir etmek istedin.
Tamam biz de ya biz de
Öyle değil mi? Bu mudur senin davranış biçimi misafirine karşı?
evet ya, ola yok bak arkadaşlar oraya gelince arkadaşlar da zaten size söylerler. Ne yaptığımız ne ettiğimizi onlar da söyler size.
Ben sana soruyorum canım, Allah Allah. Ben sana soruyorum. Ben senin yaptığını sana soracağım tabii. Kime soracağım? Sana soruyorum.
Şimdi
Tefeciler, sen tefecileri bu eve musallat ettin mi? Tefeciler gecenin dördünde borcunu tahsil etmek istediğinde buyurun gidin Naime'nin üzerinden tahsil edin dedin mi?
bak bizim köyde tefeci mefeci yok, bulunmuyor.
Köyde değildiniz, şehirde oturuyordunuz siz.
E şehirde oturuyordum dedin.
Bak tefeci yok.
Mahallede oturuyordunuz.
Ben şehre taşındım,
Ece Hanım.
Yok.
İstanbul'daydım dedin.
Bekle.
Duramıyorum ya.
Nasıl?
İstanbul'daydım ben, İstanbul'da çalışıyordum dedin az önce. Biz köyde falan değildim dedin.
Yalan söylediğini herkes biliyor, bekle.
İstanbul'da ben ben yalnız çalışıyorum. Çocuklar burada Viranşehir'de, ben yalnız İstanbul'da çalışıyordum.
Hayır, köyde tefeci yok da İstanbul'da tefeci vardır.
E vallahi affedersin ben İstanbul'daki tefecileri bilmiyorum.
Sen
Bak
Ya.
hangi tefecileri biliyorsun sen?
bu laflar İbrahim söylüyor sana.
Hangi tefecileri musallat ettin Naime'nin başına, evin başına?
Tefe Ece abla sen diyorum ki burada tefeci yok. Ben tefecileri bilmiyorum.
Sen dün dedin ki bu tefecilerin ismini bana ver Naime dedin.
Tefeci ne olduğunu bilmiyorum.
Doğru mu? Bu yayında dedin ki tefecilerin ismini bana ver Naime dedin.
Evet.
Naime de verdi.
Evet.
Tek tek söyledi.
Sen dedi Hasan bir de Mehmet.
Hatta dedi ki ha Hasan ve Mehmet.
Bak bu Hasan soyadları ne, isimleri yok mu? Mesela bu Hasan ve Mehmet'in babaları yok mu?
Soyadlarını vermek istemiyor Ece Hanım.
Köyleri yok mu? Niye doğruyu söylemiyor?
E sen daha iyi biliyorsun. Sen daha iyi biliyorsun.
Ece Hanım ben size bir şey söyleyeceğim. Ece Hanım bak ben hiçbir şey bilmiyorum bak. Ben artı ben haklı olmasam arkadaşlığı bin beş yüz kilometre oradan buraya kadar davet etmezdim.
Hı.
Doğru mu?
Burada bir şey söyleyeceğim. Soruları ben soruyorum, sen cevap ver. Sen bana soru falan sorma. Ben bilemem doğru mu yanlış mı? Bilemem. Bin tane suçlu ça- çağırıyor bizi.
Dur.
Buyurun gelin bakın diyor. Burada bir şey yok diyor. Bilmem ne yap- yok diyor.
Ece Hanım, Ece Hanım bir saniye, bir saniye bekler misin?
Oluyor böyle şeyler yani.
Ece Hanım bak ben şimdi şu an derdimi söyleyeyim. Tamam mı? Bak ben İstanbul'dum geçen sene iki bin yirmide on birinci ayın üçünde.
Hala İstanbul'da.
Abisi beni aradı Adil. Ahmet Halil. Beni aradı dedi kardeşim.
Adile kurban olur.
Senin eşin, senin köylünün eşini kaçırdı. İnanmadım dedim, yok böyle bir şey. Dedi aileni ara. Ailemi aradım, dedi bizim haberimiz yok. Direkt ondan sonra çocukları komşuya bıraktı, kadın beni aradı. Dedi Ali dedi senin eşin kaçtı. Çocukların da budur, ben de aileni ara, geri çocukları alsın. Ben direkt olarak abimi aradım, eniştemi bir de ablamı. Bunlar üçüsü gitti. Komşumun evine çocuklarımı aldı geldi. Ben de ertesi sabah saat dokuzda bilet kestim. Bella kardeşi Viranşehir'e geldik.
Peki kaçmadan önce ne oldu? Yani niye kaçtı Naime?
Ece Hanım, Ece Hanım ben konuşabilir miyim?
Ne oldu da kaçtı?
Bilmiyorum. O o onun sorunu. Ben bilmiyorum çünkü ben işteydim.
O onun sorunu derken?
Ece Hanım konuşabilir miyim?
O biliyor çünkü ben İstanbul'dayım, kendisi Viranşehir'de. Yani ben yani aramızda bin beş yüz kilometre var. Ben nerede bileyim yani evde evde ne oldu ne olmadığını.
Peki o, o zaman sen İbrahim'i eve niye aldın?
Yorgun sorunu demiyorum.
En başa dönelim. İbrahim'i eve niye almıştın sen?
Benim köylüm yabancı değil ki.
Sen her köylünü eve aldın mı bugüne kadar?
Beraber çalışıyoruz.
Aldım.
on beş gün kaldı mı?
Nasıl?
Bir ay kaldı mı köylülerin? Öyle bir alışkanlığın mı var köylüleri on beş gün bir ay misafir etmek gibi evde?
on beş gün mü?
Ne kadar kaldın sen orada?
Ya ben gidip geliyordum olan evlerine.
Ya zaten kim, bize ikimiz zaten aynı şehirde oturuyoruz. Aramızda iki üç kilometre var. Benim evimin onun evi.
Onlar da geliyor bize.
Yani biz, yani biz sabah mesela bir sabah akşam gidiyoruz işe sabah sekizde yani biz sırayı değiştirip eve gidiyoruz.
Naime sürekli bizde yani.
Kahvaltımızı yapıp ben de motor olmadığı için İbrahim'le motor gidiyoruz. Kahvaltı yapıyorum ben. İbrahim de çay içiyor, eve, eve gidiyor. Akşam gelip beni alıyor. Beraber gidiyoruz, beraber geliyoruz. Bunda kötü bir şey yok ki. Şimdi sen olsan sen de bunu yaparsın.
Peki
Kim olursa olsun bunu yapar.
Peki Naime'ye niye Naime'ye niye köylüm diye tanıtmıyorsun?
Sonuçta ikisi, siz ikiniz
Suriyeli bir yabancı olarak tanıtıyorsun.
tanıt, tanıttım. Bak bak yemin ediyorum sana bu Naime yalan söylüyor.
Tanıtmadın.
Bak eğer Naime, İbrahim eğer sizi oraya dolandırmak için gelmedilerse ben bir şey demiyorum.
He biz para için buraya çıktık.
Bak İbrahim'le Naime bak oraya geldi para almak için, para kazanmak için.
He aynen.
Bak eğer dediğim dediğim nokta çıkmazsa ben Ali değilim.
Bir buçuk yıldır biz sürünüyoruz sizin yüzünüzden.
Bir dakika, ne, nasıl dolandıracak?
Hodri görüşürüz.
Ben para mı vereceğim onlara?
Bir hafta
Yani para vereceksin bize.
Anlamadım.
e görürsün bak siz belki sen vermesin de bu ma, yani zengin adamlar, iş adamları onlara
Ne görürsün.
Ke sen, sen kendini, sen beni kendinle mi karıştırıyorsun?
şimdi Naime arıyor ya. Naime bak
Sen, ben buraya çıkmışsam senin pisliğini açığa çıkarmak istiyorum. Ben niye susuyorum?
Sen muhtara niye gidiyorsun? Kendine güvenmiyor musun sen? Muhtara gidiyorsun sen.
Sen ne yapmaya çalıştın? Sen...
Muhtara mı gitmiş?
muhtarın ne alakası var İbrahim?
He.
Evet muhtara gitmiş.
Evet.
Ne diye?
Dün, dün konuşabilir miyim ben?
Beni tehdit ediyor. Canlı yayına çıkarsan seni
Muhtarın
Dur bir dakika,
öldürürüm.
alakası var ya.
Sen
bir dakika.
Şimdi ben
canlı yayına
Bir dakika.
muhtara niye gitmişim?
çıkarsan seni öldürürüm diye
Niye gideyim?
Dün,
Muhtarla işim yok ki benim.
tehdit mi ettin bu kadını?
dün am amcam ailemi arıyor, sen muhtara gitmişsin.
Muhtara gidip sen canlı yayına çıkarsan seni öldürürüm diye tehdit ettin mi etmedin mi?
Nasıl?
Sen canlı yayına çıkarsan seni öldürürüm diye tehdit ettin mi?
Haberim bile yok. Bak vallahi bak vallahi billahi tillahi haberim bile yok.
Biz hepimiz yalan söylüyoruz.
Canlı yayın çakacağını haberim bile yok. Vallahi yok.
İşimiz gücümüz yok, burada biz tiyatro yapıyoruz.
Bak eğer bak numaram var sizde. Numaramı sorgulayın. Eğer ben onu aramışsam veya o beni aramışsa ne dersen kabulümdür.
Zaten arayamazsın. Sen onun evine gitmişsin. Sen onun evine
Dün
Sen aynı köydesin.
gitmişsin. Aramamışsın sen.
gitmişsin, dün, dün, dün.
Evine gitmişsin.
Dün gitmişsin. Sen niye yalan söylüyorsun?
Muhtara gitmişsin, dün muhtara söylemişsin.
Ben Manisa'dayım. Ece Hanım bak ben Manisa'dayım. Bak ben bugün sabah indim Viranşehir'e.
Amcam bana söyledi. Sen
Ece Hanım sana bir
Ben
muhtara gitmişsin.
şey söyleyebilir miyim? Şimdi e, sen beni arayıp da demedin mi İstanbul'a gel, ben gidip çocuklarımı sana getirip geleceğim.
yok böyle şey. Sen herhalde ya
Ana! Zinet, Zinet abla Allah için beni duyuyorsan bağlan Zinet abla, Allah için.
kafanla iftira atıyorsun.
Hiç kimse
Yedi sekiz kişi şahit.
Bak bir şey söyleyeceğim sana bak Ali, bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi sen tefecileri bilmiyorum diyorsun ya, tefeci mefeci ben bilmiyorum diyorsun.
Evet.
Hep her şey yalan, her şey yalan.
Evet.
Biz hepimiz yalan söylüyoruz. Dün amcaoğlu Ali e, aradı e, Naime'nin ve bu arada ha şunu da söyledi bak, doğru söylediği nereden anlaşılıyor?
Tamam.
Naime İbrahim'le birlikte e, olarak diyor yanlış yapıyor diyor, böyle yapmayacaktı bana gel.
Evet.